Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. 2 yumak bebe yünüm var arkadaşlar. 3 milimde tığım var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Zincirimizi bol bol çekelim ki sık iğnelerimizi yaptığımızda toparlama yapmasın. Modelimizi altı katlarından oluşturacağız. Zincirinizi bayağı bir büyük çekin, battaniye yapmak istiyorsanız fazla zincirinizi kesersiniz. Bu kadar zincir benim için yeterli. Hemen sık iğnelerimizi yapmaya başlıyorum. 6-12 diye katlarınızı oluşturun. Sonra da bir tane fazla sık iğne yapacağız. Bu şekilde sık iğnelerimizi yaparak sıra sonuna kadar tamamlayalım. 6 katlarından oluşturdum. Son bir tane de fazla sık iğne yaparak sıramı tamamlamış oldum sık iğnelerimi. Şimdi burada hemen renk değişikliğine geçiyoruz. Krem ipimi kırmızının içinden geçirip ilmeğimi sıkıladım. Bir tane zincir çektim ve döndürdüm. Buradaki ilk sık iğneye batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. 1, 2. Tığın başına ipimi dolayıyorum. Buradaki sık iğnelere batarak iplerimi uzatacağım. Şu arkadaki ipimizi de yürütelim. Şöyle şu boyda uzattım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa sık iğnelere batarak şöyle iplerimi uzattım. İplerimin hepsini tek seferde şöyle kapatıyorum. Ve zincirle sabitlemiş oldum. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar hemen buraya batıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tekrar başına aldım. Buraya batıyorum ve yine aynı şekilde iplerimizi uzatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa da iplerimi uzattım. Yine bunları tek seferde kapatıyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Ve iki zincir çekip bir sonraki sık iğneye batarak sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı şekilde yapıp tamamlayalım. Şöyle motiflerimizi tamamladık arkadaşlar. Hemen burada iki tane zincir çekiyorum ve buradaki son sık iğneme batarak burayı tamamlıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve modelimizi döndürüyoruz arka yüzünü. Buradaki hemen battığım sık iğneye tekrar batıyorum. Aradaki zincire iki tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2. Buradaki topladığımız modelin tepesine batıyorum. Bir tane de tepesine sık iğne yaptık. Yine aradaki zincire 1, 2. 2 tane sık iğne yaptım. Arada yaptığımız sık iğneye tekrar sık iğne yapıyorum. Zincire 1, 2. Tekrar modelin tepesine. Bu şekilde sıramızı yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Şöyle sıra sonuna geldim ve son sık iğneye de battım arkadaşlar. Mutlaka buraya da batarak sık iğnemizi tamamlıyoruz. Hemen bunu bırakıyorum. Kırmızı ipimizi alıyorum. İpimi değiştiriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim ve döndürdüm. Şimdi şöyle başını alıyorum. Burada yarım bir tane model yapacağız. Hemen buraya batıyorum. 1, 2, 3. Üçünü beraber kapattım ve şöyle yarım bir tane model yaptık buraya. 1, 2 tane zincir çektim. Hemen buradaki tepedeki sıradakine batıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Tekrar buradan 5 tane ip uzatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini beraber kapatıyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Bu sırayı da bu şekilde yapalım. Sonunda bir tane daha yarım yapacağız. Onu beraber yapalım.
Şöyle iki tane zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Buraya bir tane daha yarım model yapıyoruz. 2 3. Hepsini beraber kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir zincir çekip döndürüyorum. Bu ilk baştaki kapattığım yere batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar aradaki zincire iki tane sık iğne. Aradaki sık iğnenin tam tepesine bir tane sık iğne yaptım. Tekrar zincire. İki tane zincire, bir tane modelin tepesine. Bu şekilde sık iğnelerimizi yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Şöyle sıra sonuna geldik. Diğer ipimi değiştiriyorum. Kırmızıyı geçirdim. Şimdi kreme bir tane zincir çekiyorum. Şöyle sıkıladım ve döndürdüm. İlk baştaki sık iğneye bir tane batarak bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi biz birinci sıranın tekrarını yapacağız. İki tane zincir çekiyorum. Şimdi tam modelle başlıyoruz. Başını aldım. Bir sonraki hemen sık iğneye batarak şöyle iplerimi uzatıyorum. 1 2 3 4 5. 5 tanesini uzattım. Hemen şöyle hepsini beraber kapatıyorum. 1 2 tane zincir çektim. Hemen bunun tepesindeki sık iğneye batıyorum. Sıradaki yani. 1 2 tane zincir çekip tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şurada bir tane yarım, kırmızıda bir yarım, kremlerde hemen tam bir modelle başlıyoruz. Şimdi şöyle ben büyük bir parçada yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben şöyle büyük bir parçada yapıp tamamladım. Bundan çok güzel çanta yapabilirsiniz makrome ip kullanarak. Bundan çok güzel bebek battaniyesi olur. Çok güzel bebek yeleği olur. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.